Ayaklar ile devam ediyorum. Ten rengi ipliğimi aldım. Yine zincirle başlıyorum. Bunu zincirden saymıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirin içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halka ile birleştirmemi yapıyorum. Sıkıca yaptım. Bir zincir. Aynı yerden başlıyorum yine. bir V. Bu sırada da altı tane çift batıyorum. Yani altı V yapıyorum. bir V oldu. iki V. Yine işaretimizi koyalım. iki V yapmıştım. İlk sık iğnenin tepesine işaretimi koyuyorum. Bakın üstüne. Sıra sonlarını birleştirerek ilerliyorum yine. üç V, dört V, beş V, altı V. Bakın C C ve zinciri atlıyoruz. Bu tepeden birleştiriyorum. Bir zincir. Şimdi bu sırada da üçüncü sıramızda bir tek bir çift yapacağım. Sıra sonuna kadar altı kere tekrar ediyor. Parantez içerisinde bir x bir V, parantezden sonra da yıldız altı yazar. Oradaki yıldız tekrar anlamına gelir. Parantez içine altı kere tekrar edeceğimizi söyler. Bir tek bir çift. Şimdi sıra başımı da alıyorum. Bir tek bir çift. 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 En son çiftle bitmesi lazım. Kontrol de edebilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıra sonu birleştirmemi yapıyorum. Bir zincir. Bu sırada da beş tek bir çift yapacağım. üç kere tekrar edecek bu. bir, iki, beş tane tek batıyorum. Her ilmeğe bir tane batıyorum. İşaretimi aldım.
dört, beş. beş tek. Şimdi bir tane çiftim var. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi çift. bir, iki, üç, dört, beş tek, bir çift. Şu anda sıramda yirmi bir tane ilmek var arkadaşlar. yirmi bir ilmeğe ulaştım. Sıra sonu birleşmemi yapıyorum. Bir zincir. beşinci sıraya geldim. beşinci sıradan on birinci sıraya kadar artma eksiltme yapmadan öreceğiz. yirmi bir x yapacağız her sırada, tek tek batacağız. Sıra sonlarında yine birleştirmeye devam ettim. üç oldu şu an. Muhakkak sayarak örelim. Özellikle yeni kadife iplik ören arkadaşlar. yirmi, yirmi bir. Saymadan örerseniz bu yaptığınız hatayı biraz geç fark ediyorsunuz. Ee, mesela sabit ilerlediğimiz için bacak eklerken fark ediyorsunuz. Orada bir bakıyorsunuz sayılar tutmuyor. Sonra tamamını sökmek ya da yeniden örmek zorunda kalıyorsunuz. Kontrollü gitmekte fayda var.
İlerleyen sıralarda da aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. O yüzden videoya devam etmiyorum. Bakın şu an kaç sıra oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra oldu. on birinci sıraya kadar aynı işlemi yapalım. Toplamda on bir sıra oldu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Sıra sonu birleştirmemi yaptım. Şöyle sıkıca bir zincir çektim. İpinizi kesebilirsiniz. Diğer bacağa başlıyorum. Diğer bacağı da aynı şekilde örüyoruz. Diğer bacakta ipi kesmiyoruz. En son birleştirme yapacağız. İkinci bacağımı da ördüm. Sıra sonu birleştirmemi yaptım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Sonra diğer bacağı elime alıyorum. Bakın burada da şuraya battım. Burası C C yapılan yer. Şurada boşluk kalabilir. O yüzden bir geriden battım. Ekran net görünmedi. Bakın şurası C C yaptığım ilmek. Şurada şu son sık iğnem. C C yine arada kaynayacak. Ona dikkat edelim. C C ile birleştiriyorum. İlmek kaydırma ile birleştirmemi yaptım. Sonra bir zincir çekiyorum. O C C yaptığım aynı yere batıyorum. İlk sık iğnemi. Sonra bakın C C yaptığıma battım. iki. Şimdi bu bacağın etrafını dolanıyorum. iki oldu. yirmi bir tane sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Şimdi zincire geldim. Şimdi zincire geldim. Burada bir dönme olmuş. Onu anlamaya çalışıyorum. Kadife olduğu için de anlaşılmıyor. İki zincirimiz vardı. O iki zincire de iki tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki. Şimdi bacaktan devam ediyorum. Diğer bacaktan. yirmi bir tane de buraya yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir. Zincire geldim yine. Zincire karşıdan batıyorum bu defa. İki tane sık iğne yapıyorum yine. Evet, sıram tamamlandı şu anda.